Merhaba deniz tutkunları, herkese tekrardan merhabalar. Güzel bir günde hep birlikteyiz. Teoman her zamanki gibi yanımızda. Çak bro.
Hello.
Can bro, merhaba. Hep birlikteyiz.
Ben hep buradayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün size söz verdiğimiz şeyleri artık yapmaya başladık ki geçen hafta da güzel bir yemek videosu yaptık. Üst taraftan ona da bakabilirsiniz. Bugün çok çılgın bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Denizden balık tutacağız. Bu sefer pişirmeyeceğiz arkadaşlar. Direkt yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün Türkiye'de ilk olan teknede sushi yapacağız sizlerle birlikte. Hedef balıklarımız bir yaklaşık 10 tane gopez yakalamak. Ondan sonra onları direkt sushi şekline getirerek yiyeceğiz sizlerle birlikte.
Abi ben şeyden bahsetmek istiyorum. Bu bir teknik aslında. Şöyle, aslında balık çiğ. Lakin limon koyacağız mesela onun içine. O limonun asitiyle birlikte o balık biraz pişecek. Ya bunu yapmamızdaki sebep de ya çiğ de yeriz ama o balığı temizlerken ki bakteriler üstünde çok fazla çoğaldığı için biraz limonda bekleteceğiz ister istemez.
O limon da asidin etkisiyle pH'i yaklaşık 2,5-3 olduğundan dolayı yaklaşık 15 dakikada pişirecek eti.
Aynen.
Bu sayede yenilebilir kıvama gelecek. Bizim biraz kendi usulümüz olacak. Tabii Teoman sushi konusunda bayağı deneyimli olduğu için.
Profesör. <laughs> Bir de arkadaşlar bugün kameranın arkasında efsane isimler var. Hemen sizlere onları göstermek istiyorum.
Ne çıkacaksa efsane isimler var diye.
Evet.
Efsanevi.
Efsaneler.
Evet, sağ tarafta Nazire Yenisey.
Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Nazire Yenisey. <laughs>
Sol tarafta da Cennet Mahallesi'nden Ayşe. <laughs> Evet.
<laughs> Bunu söyleyeceğini o kadar iyi biliyordum ki. <laughs>
Evet, Mert Bayantemur'un editörü Buse kendisi.
Merhabalar. Ben zaten her kanalda varım.
Söyle.
Herkesin arkadaşıyım ama yani nereden çıktığım belli. Alakasız bütün kanallarda.
Evet, benim videolarda da oldun.
Evet.
Burada da varsın.
<laughs>
Ben konuşmaya devam ediyorum.
Bugün neler avlayacağız abi?
<laughs> Başta gideceğiz.
Abi çok kompleks balıkların peşinde koşmayacağız.
Evet abi.
Mercan olur, karagöz olur, eti bol kopez olur. Yani hele kopez olursa tadından yenmez. Çünkü onun filetosu çok kolay çıkıyor, ince ve etli balık, kılçıksız. Ondan kopezi okeyiz ya şimdilik, bakalım.
Standart bir takım yaptık abi.
Yani normal, çok klasik, çok basic bir takım.
Herkesin bildiği bir takım sistemi yaptık. İki tane, bir tane de hırsız şeklinde şöyle gösterelim. Bir tane şöyle hırsızımız var.
Sensin hırsız. İşte bunlar abi.
Uçtu.
Yem olarak ne kullanıyoruz abi?
Sülnes.
Makarna.
Can'a geçen hafta aldım <laughs> Sülnes'in devamı.
Neydi Teo bunun ismi? Makarna.
Makarna.
Arkadaşlar Sülnez'in bayatı makbuldür desem de inanmayın. Çünkü bayatı bir boka yaramıyor. <laughs> Neyse deneyelim biz yavaş yavaş balık tutmaya başlayalım. Sonra devam ederiz.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar her zaman olduğu gibi Çetin'in gene oltası veya zıpkını herhangi bir şey yok.
Abi keşke ben de getirseydim ya. El oltam vardı. Onu da almadım. Ya biz niye
Olsun ya Çetin.
Yazık ya.
böyleyiz ya? Biz niye böyleyiz?
Olsun, olsun Çetin. İnşallah sen de bir gün.
Üzdü.
Benim yemler tertemiz.
Üzdü.
Avlayamıyor görüyorsunuz. Yok. Ben olsa şimdi bak birazdan elime oltayı alacağım. Zınk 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 yapacağım.
Hangi oltayı alacaksın?
Bunu benim oltam oğlum mu?
Yo ver. Kendi oltamı vermem kimseye.
Benim oltam oğlum mu?
Çetin'in yalan söyleme kapasitesini ananı avradını. Yakaladım arkadaşlar, yakaladım.
Çok sıkıyor.
Şu anda geliyor. Ufak bir gopez aldım tahminimce. Na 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 na.
Evet, hedef balıklarından birini aldık.
Hedef. Evet. Bilirsiniz ki gopez yakalamak zordur. <laughs>
<laughs> Devam.
O zaman devam edelim.
Ben tutacağım şimdi abi. Kapatma, ben tutacağım.
Ya sen hiçbir şey tutamazsın ya.
Şimdi Teoman hırslandı. Çünkü hep böyle oluyor.
Abi her zamanki gibi o, aynen.
<laughs>
Ya çok zor Teoman'ın tutması bu arada ya. Çok zor ya.
Arkadaşlar hep şöyle oldu. Ben bir tane tutuyorum, Teoman bir gaza geliyor. 2 3 tane 5 tane tutmaya başlıyor. Arkadaşlar benim de kamışım var ama ben
Galiba tuttum. Ah. Tuttum aha.
Tuttun tuttun. <laughs> Tuttun tuttun. Tuttun.
na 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 na.
<laughs> Na na geldi na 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 na.
Kaçtı ya. Fena vuruyorlar ya. Ay.
Aldın aldın aldın.
Yemlerimi tükettiler.
Ben attım ağzına, girsin boğazına diyerek atıyorum.
Sen niye hissetmek mi istiyorsun Can?
Ama ben hissetmeyi seviyorum.
Değil mi? Eski usul ya.
Kamış kullanmayı sevmiyorum.
Eski usul.
Sushi biraz sülnes kokacak ama.
Onun ismi neydi?
Delirdik ya.
Makka.
Neyse Teoman'da sıra. Hadi.
Tam bu sefer tutacağım ya.
Evet arkadaşlar, Can 2 yaptı.
Ama...
Teoman sen hala orada böyle ağla.
Evet arkadaşlar, güzel bir gopez daha geliyor.
Nasıl ya? Ben nasıl tutamam ya?
Arkadaşlar elle hissetmenin faydaları. Na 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 na. Allah gidiyormuş. Ya, gopez tutmak zor şimdi Teoman.
Pek zor iş abi.
2-0 oldu.
İyice gaza getiriyoruz Teoman'ı.
Bak birazdan ben elime alacağım şimdi kamışı arkadaşlar. Göreceksiniz. Zınk zınk zınk.
Sana ben
Evet arkadaşlar, Teoman dayanamadı ve dis attı.
kanka aldım.
Balık geliyor mu hocam?
Teoman yeminini bozdu.
Çek abi, çek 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 çek. Canınkilerden büyük en azından diye tahmin ediyorum.
Arkadaşlar ben de aldım.
Bak bak yakınlaşıyor.
Hemen geliyor bir tane daha.
Benimki çok büyük.
Karşılaştıralım. Hemen karşılaştıralım. Aa, kaçtı lan benimki.
Seninki daha küçük oluyor tamam.
Ha geliyor da. Benimki daha küçük geldi galiba. Geliyor. Aa!
Çupra.
<laughs> Çupra tuttum.
Arkadaşlar bu buranın yerli çuprası.
Bakın şimdi bu hayvanı salmak isterdim ama saldığımda dibe gidemeyecek. Çünkü hava kesesi şiştiğinden dolayı. O sebeple martıyı beslemek istiyorum bununla.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Gel pis pis pis.
Bek.
Gel gel gel. Al bakalım. Hop havada tut hadi oğlum.
Dostlarım bir tane daha yakaladım. Şu an cana yetiştim. Yine tahmin ediyorum ki benim balık daha büyük.
Allah Allah, bana sardın oğlum.
Ya ne sadece Allah balık kaçacak ya. Sal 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 sen sal.
Bana sardı. Saldım. Çek. Şey vur.
Abi devasa bir balık geldi.
Oo!
Abi size dedim benimki daha büyük diye. Abi bunun eti az
Gel gel.
Dedim ve sen olduğunu fark ettim.
önce bahsettiğim gibi yassı balıklardan daha fazla eti var gördüğünüz gibi.
Ay çok güzel çıkıyorsun.
Efekt var çünkü.
Ondan tam benim aradığım balık şu an. Ama büyük mercan olursa o da okey. Ama tam istediğim balık, tam istediğim boyutta. Doğru mu abi?
Süper abi, 10 numara.
Devam ediyoruz. Anlık olarak canı geçti. Görüyor musunuz oltayı? Bak bak şöyle diyeyim size. Üh be.
Oo baba geldi.
Allah'tan bu telefon oldu benim düştü ya yukarı.
Baba ne tuttun?
Karagöz. Ama bunu atmak istiyorum ben ya.
O zaman bunu doğaya geri salalım abi.
Aynen.
Aynen. Bunu havasını aldırıp salalım.
Vicdanım el vermedi. Ama yine çok yutmuş.
Denk geldiği zaman bir şey olduğu zaman güzel oluyor bence.
Bilemedim şimdi. Dur bakalım.
Evet, zarar vermediyse.
Şu an verdiği gibi görüyorum.
Evet. <laughs>
Çok küçük, çok küçük gopez de var ya.
Bu yaşamaz arkadaşlar.
Yemi hemen falafoş ediyorlar.
Maalesef dostlarım bu yaşamayacak.
Aslanım ne yapıyor? Neden gelmedi?
Ondan bunu atmam ziyan olur. En azından yiyelim, tadına bakalım. Çünkü çok fazla girmiş içeri.
Ve izleyin ve görün, şovumu konuşturuyorum.
Can ne diyorsun?
Abi reis koltuğu aldı. Sen ne düşünüyorsun peki reis hakkında?
Şöyle abi, ben 23 Nisan misali Çetin'e koltuğumu bir atıştığına verdim.
Arkadaşlar ben koca reisim. Ben bu denizlerde ağzım balık yakaladım. Ağzım balık yakaladım buralarda.
Ne abi?
Koca reis ne ya?
Koca reis.
Koca reis.
<laughs>
Sıkıyor işte ya. Kaldın mı?
Daha dandik bir şey ama ya.
Senin gibi ha?
Ya senin gibi. Çipro yakaladım arkadaşlar.
Oo.
Güzel.
%100 yerli çipro.
Kanka onu da yaşatabiliyorsan yaşat.
Yaşatacağım ya.
Yani kötü tutulmuşsa at Hamza'ya yesin.
Yok yok, yaşatıyoruz. Bunu doğaya geri gönderiyoruz.
Evet, şu anda güzel bir gopez yakaladığımı düşünüyorum.
Evet güzel. Aynayı verdi.
Yakaladım arkadaşlar ben de.
Çok güzel bir gopez.
Benden de geliyor arkadaşlar.
Yalnız bu.
Oo, bu iyiymiş ha.
Evet işte hedef balığımız bunlar. Bu da <laughs> Çetin'in çektiğine bakın. <laughs>
Yeah.
Gitmesi gerekmiyor aslında.
Arkadaşlar şu an yakaladım.
Ay çok.
Kabak mı?
Öğrenmek
Evet.
Şöyle. Normal kırmızı. Çok güzel oluyor.
Evet, güzel bir gopez daha.
Tabii incecik incecik pişiriyorsun.
Göster bakalım şu kopezi ya.
Çok severim ben öyle şeyleri.
Güzel.
Çok severim.
Arkadaşlar sushi için yeterince bence balık tuttuk. Şimdi biz bunları temizleyelim. Ondan sonra limon suyunda pişirelim. Bu sahneleri de sizlerle paylaşırız zaten. Ondan sonra devam edelim. Elime de Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce kafayı koparacağım. Çünkü kafayla bir işimiz yok. O yüzden kafayı direktman sallıyoruz. Ondan sonrasında balığın iç kısımlarını şu şekilde çıkartıp denizde yıkamak istiyorum. Evet.
Güzel.
Balığımız artık temiz ama sushi için hala uygun değil. Şimdi güzelce fileto çıkartıyoruz. Bunu böyle aldık. Sonra burayı da alıyorum. Balığımız artık fileto şeklinde. Evet arkadaşlar, şimdi balıklarımızı temizledik.
Evet.
Şimdi limonda pişireceğiz. Abi 15 dakika kadar limon suyunda pişecek hepsi.
Biz de o sırada abi tekneyi çekelim şöyle ismeyen güzel bir yere. Kızlarla pilavı yapalım biz de.
Aynen.
Aynen.
Peki pilava bulyon koyacağız mı abi?
<laughs> Koymayacağız kanka. Japonlar duysa bizi öldürür.
Fıça! Fıça fıça! Şimdi kavurma olacak bu. Kavurma pişiyor.
Tamam, yiyelim hadi. Evet dostlarım, şimdi balıktan geldik. Az önce size gösterdiğimiz gibi limonları koyduk. Yaklaşık şu an 12-13 dakika oldu. Limonlar birazdan balıkları alacağız içinden.
Balıklarımız pişti yani abi.
Aynen. Bu sırada size malzeme tanıtımı yapayım.
Abi şimdi işlemleri sen bize tek tek anlat.
Tamam, anlatıyorum.
İlk önce ne yapacaksın abi?
Abi önce pilav yapacağım.
Peki bu pirinç özel bir pirinç.
Sushi pirinci. Bu pirincin özelliği ne? İçinde çok fazla nişasta barındırıyor. Şimdi zaten pirinci yıkarken de bunları göreceksiniz. Ya bela yani. Sushi yaparken en sevmediğim <laughs> olaylardan biri çünkü bu. Sürekli yıkıyoruz yıkıyoruz beyaz oluyor yani, değil mi Nazire?
Evet.
Yıkıyorum yıkıyorum çıkmıyor.
Ve her zaman da Teoman bu işi bana kitler.
Yıkıyorum yıkıyorum çıkmıyor.
<laughs>
Aynen. Hiç bu işlerle uğraşmam ama bu sefer ben yapacağım.
Şimdi bardakla ölçü yapalım.
Şimdi
Ölçümüzden bahset.
bir bardak yapacağım.
Hı hı.
Pişirmede de 1'e 1,5 yapacağım. Normal pilavda da öyle yapıyorum. Bunda da yapıyorum ki bu biraz daha içine su çeksin, lapa olsun, yapışkan olsun. Bu pirincin olayı yapışması abi. Zaten birazdan göreceksiniz şimdi. Her yerime yapışacak.
Evet abi. Öncelikle neyde yıkayacağız onu?
Normal tatlı suda yavaş yavaş yıkarız.
Tencerenin içinde mi?
Ha, tencerede yıkayalım ya, başka yer.
Tamam. Evet abi dök. Tamam.
Çok az daha dökeceğim abi.
Tamam.
Bir bardaktan mı yapsak? Bir bardak.
Ay pardon. Bir bardak daha yapacağım.
Tamam.
Tamam. Şimdi kankalarım, zaten suya baktığınız hiçbir şey yapmadan su ne hale geldi. Şimdi şöyle yapacağım. Çok fazla...
Kaşığın şeyimiz var, tahta kaşığımız var.
Gerek yok.
Tamam, doğru söylüyorsun ya.
Tamam.
Evet, şimdi nişastayı ondan ayırmamız gerekiyor. Bu işlemi yavaş yavaş yapacağız. Bunda bu sefer de birkaç kere de suyunu değiştireceğim.
Peki bu tamamen berrak olacak seviyeye ulaşıyor mu abi?
Yok abi, o kadar gerekmiyor. Her türlü zaten kalıyor.
Zaten biraz da yapışması gerekiyor değil mi?
Aynen öyle.
O zaman şimdi bir daha dökeceksin.
Aynen. Son kez bir kere daha yapalım yeter.
Evet.
Ondan sonra pişirmeye geçeriz. Şu suya bakın ya, bembeyaz oluyor. İkinci seferde bir de yani.
Son kez yapalım abi. Sonra pişirmeye geçelim.
Tamam abi. Zaten gene bir berraklaşma oldu pirinçte.
Bayağı şu an ilk döktüğümüze göre bayağı oldu. Evet, son kez de yıkadım. Zaten yeteri kadar berrak olduğunu düşünüyorum şu an. Diğerlerine nazaran.
Bardak nerede?
Az önce dediğim gibi 1'e 1,5 yapacağım.
Tamam şimdi ben...
Hanımlar beni anladı.
Tamam. Şimdi ocağımızı yakalım. Aa, yanıyor. Biraz kısalım.
Yine klasik şekilde kaynayana kadar tutuyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısıp çok az daha pişirip dinlenmeye alacağız pilavları. Abi biz bu sırada da herhalde 15 dakika olmuştur. Balıkları şey yapalım.
Aynen. Onu köşeye alalım abi. Biz malzemelerimizi hazırlayalım.
Şöyle itiyorum bunu. Rahat rahat çalışalım.
Limon suyunu süzeyim. Organik bir malzeme olduğu için denize atmakta bir sakınca görmüyorum limon suyunu. Şu anda balıklarımız pişti. Hala da zaten üstünde limon olduğu için pişmeye devam edecek. Balıklarımız yemeğe hazır. Şöyle gördüğünüz gibi zaten rengi bile pişti yani. Bakar mısınız? Bunu böyle alalım. Evet, şimdi öncelikle şöyle çok güzel Teoman'ın sevdiği gibi salatalıklarımız var. Tam Teoman'a göre. Bunları abi ilk önce ben bir deniz suyuyla yıkıyorum.
Tamam. Sonra tatlı suyla bir kere sulayalım.
Evet, deniz suyu bence bunu yeterince dezenfekte etmiştir. Ondan sonra bir de tatlı suyla duruluyorum. Bence hazır ve nazır. Evet, şimdi ikinci malzememiz olarak avokadomuz var sushimizin içerisinde.
Yine Can'ın dediği gibi olmazsa olmaz ikinci malzememiz.
İkinci malzeme, avokado seçerken mutlaka olmuşlarından kullanmanız gerekiyor. Neden peki olmuşlarını kullanmamız gerekiyor abi?
Çünkü o sert oluyor tek türlü, hiçbir tat alamazsınız. Sushi'niz berbat olur. Çok yumuşak.
Evet, şimdi bir de sushimizin olmazsa olmazlarından bu wasabi tozumuz var elimizde. Nasıl hazırlanıyor abi bu?
Abi hiçbir şey yapmıyoruz. Normal. Sen su çıkart abi. Abi kaba döküyorum bunu çok az. Yani iyi tüketebileceğimiz kadar. Şu kısmından damla damla.
İyi mi? Yeterli mi usta?
Evet yeterli. Nasıl karıştıracağız? Şöyle başlayayım ben biraz karıştırmaya. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bunun çok böyle normal restoranlarda satılan böyle katı halde satılıyor. Aslında makbul olan bu değil. Normal bu orijinalinde şöyle çıkıyor.
İyi mi?
Kök yeterli abi.
Yeterli mi?
Kökü alıyorlar. Rende gibi, tahta gibi bir yere sürüyorlar, sürüyorlar. Aslında şu kıvamda çıkıyor normalde wasabi. İlk yapmaya başladıklarında. Sushi'nin içine rahat sürebilecekleri bir kıvam aslında. Normal restoranlarda yediğimiz gibi değil.
Evet abi, bu ne?
Kanka bunun adı zencefil turşusu. Şu an bulunduğumuz ortamda Buse hariç, ben hariç kimse <laughs> sevmiyor bunu. Aslında çok güzel tadı bence. Aslında amacı da restoranlarda satılıyor, kenara koyuluyor. Aslında ağızdaki tadı resetlemek için, yeni bir sushi denemek için kullanılıyor. Amacı o.
Bir de şöyle sushimizin içerisine sushi sirkesi koymamız gerekiyor. Peki bu sushi sirkesi ne işe yarıyor abi?
Abi şöyle, pirinç pilavına şu an fark ettiyseniz hiçbir şey katmadık su haricinde. Bu sushi'ye aromayı verebilecek tuz ve o ekşiliği sağlayabilecek sadece o sirke var yani. O sirkeyi koymadan aslında bir nevi sushi pilavı olmuyor bu. Normal lapa pilavdan öteye geçmiyor maalesef. Evet, şimdi pilavımız da olacak. Şimdi bu da herkesin aslında bildiği, duyduğu, kimilerin tiksindiği, kimilerin sevmediği yosun, deniz yosunu. Japonca adı nori.
Nori! Şimdi bizim bir de sushi'yi sarmak için şöyle bir hasıra ihtiyacımız var.
Evet, onu böyle koydum.
Şöyle gördüğünüz gibi çubuklar var üstünde. Şimdi pilavımız neredeyse olacak. O yüzden şimdi öncesinde şunu hazırlayalım. Şimdi bunu da sushi malzemelerimizi bunun üstüne sardığımız için bunu bir streç filmle kaplamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Teoman abi güzelce kapla abi sen bunu.
Tamam abi. Ya aslında bunu da yapmak çok önemli. Çünkü o pirinç taneleri bahsettiğim gibi çok fazla yapışıyor. Sağa sola hasırın içine girecek, oraya girecek, buraya girecek. Çok hijyenik de olmayacak. Ondan dolayı sarıyoruz.
Ya bunu bir daha zaten yıkama imkanımız olmadığı için streçi kullanıyoruz.
Aynen.
Şimdi sen şuradan gerdir bakayım.
Kankalarım, malzemeleri hazırladık. Pilav da oldu. Şimdi ilk rolümü yapacağım. Normal, klasik Kaliforniya yapacağım bunu.
Kaliforniya'nın nasıl oluyor abi?
Çok easy abi, çok. Bir surimi pilav bitti. Normalde aslında normal uçan balık yumurtasından da koymamız lazım ama şart değil. Burada abi sushi şart. Çünkü <laughs> sushi çok şart çünkü pilav ellerine yapıyor insanın.
Sushi mi? <laughs> Sushi mi?
Bir miktar pilavı aldım. Lap koydum. Lap lap lap.
Ben de hemen güzelce surimileri hazırlayayım. Şurada çöpümüzü de atalım. Surimi de çok lezzetli bu arada. Malzemeleri koyalım mı?
Koyalım abi.
Şimdi ilk önce surimilerimizi şöyle ip gibi şuraya dizeliyorum. Teoman da salatalıkları koyacak. Şöyle bol malzeme olsun.
Salata koyduk.
Şöyle avokadoyu bayağı şey bir halde avokado.
Olsun. Öylesi daha makbul abi. Sarıyorum abi bunu.
Balık da koyalım bence.
Tamam. Tuttuğumuz kopezler. Bakın nasıl pişmiş balık.
Abi sarmak için özel bir teknik var mı? Bize sarmayı da anlatsana biraz.
Abi yani şöyle, pirinci çok fazla bastırmayacağız. Çünkü hamur olur. Ben böyle tuttuğuma basmayın. Ben sadece şekillendiriyorum. Bastırmamaya çalışıyorum ben de.
Şu an hazır anladığım kadarıyla. Oo.
Son şekillerini verelim.
Baba prosun ya. Bence 10 numara. Gayet güzel abi. Hemen onu alalım abi. Hemen bir tane de benim sevdiğim gibi dışı şey olandan yapalım.
Sushi dürüm. Bunu nereye koyacağız abi?
Şuraya koyalım abi.
Kesme tahtamıza koyalım.
Zaten hepsini sonra şey yapacağız.
Tamam.
Hemen bir tane daha sen dışı pilavlı yapalım bu sefer.
Tamamdır.
Evet, o nedir abi?
Sushi dürüm. Bu kanka sashimi. Çok sashimiye benzetmemiş olabilirim ama normal çiğ balık. Yosunla onları bağladım. Bu tek lokmalık küt küt. Bir tane de şimdi canın istediği gibi yapalım.
Bence biz bu ikisinde bir tadım testi yapalım. Ondan sonrasında devam edelim. Ne dersin?
Olur abi. Sushi dürüm.
Şimdi şunları keselim.
Ne güzel kesiyorsun.
Evet Teo'cum. İlk tadım senin.
Aşkım bana vermeyeceğim mi çubuk?
Ha?
Çubuk vermeyeceğim bana.
Ah. Şimdi o zaman artık tadıma geçelim abi. Sabırsızlanıyorum bu an için.
İyi hadi önce ye sen ya. Sana önceliği vereyim hadi.
Abi bak şu bol malzememiz.
Onu ben de beğendim ya bu arada.
Ben tutamıyorum. Şöyle mi tutacağız?
Şöyle tutacaksın.
Ha, ah.
Ya.
Sana adi ya, adi.
Ama ben sana vereceğim.
Ver bana.
Aa.
Sen seviyorsun abi bol bol bol. Sushi dürüm.
Şimdi Teoman'a da ben
Ben wasabi de isterim bir dakika. Sushi dürüm. Ben alayım mı?
<laughs> beceremedim. Teoman yedirmek isterdim ama. <laughs>
Çok basit abi ya. <laughs> Ne var bunda ya?
Çabuk. <laughs> Sen çorba yiyor. Nasıl abi? Nasıl abi? 10 üzerinden puan verirsen bence çok güzel olmuş.
Efsane olmuş lan.
Gopez falan çok yakışmış bu arada. Evet abi.
Wasabi denedim ama sevmedim.
Sevmedin mi?
Hangisinden istiyorsun?
Değişik yani.
Sen kendin yap. Hadi.
Evet.
Sana salatalık.
Çok iyi.
<laughs> Yalnız bu senin.
Açım abi, ben açım.
Sushi dürüm. Çetin'e veriyorum şimdi ama Çetin biraz ön yargılı bu konularda nedense. Ama şimdi bakın tepkisine. Hep böyle birbirimizin ağzına veririz inşallah.
<laughs> Oğlum beğenmedim mi lan?
Ne oldu?
Konuşsana oğlum.
Beğenmedin mi?
Değişik.
Oğlum bir samimi yorum yap ya.
Dürüst oldu ya.
Abi şöyle.
Sevmek zorunda değilsin sonuçta.
Aynen.
Güzel, lezzetli. Ama pirinci biraz daha pişebilirmiş abi o konuda.
Yani sırf pirinçten 10 üzerinden
Aynen.
Abi
8 diyebilirim ben.
Evet, evet.
bulyon koymadınız pirince.
<laughs>
Bulyon koysaydınız daha iyi olurdu.
Ya teknedeyiz.
Japonlar izlemesin bu videoyu.
Hani yeterince pişirememiş, bekletememiş olmamız normal.
Gopez de lezzet katmış bir balık. O balık pişmiş bu arada.
Geliyor mu tadı?
Evet, balık güzel
Tabii.
Geliyor.
olmuş abi.
Tamam. Sushi dürüm.
Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın.
Attığımız videolardan anlık olarak haberdar olmak için zili açmayı unutmayın.
Çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Bye
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.
bye. Abone istemediniz.
Sushi dürüm.